Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde son zamanlarda oldukça gündemde olan bu ilişki koçu, yaşam koçu, evlilik koçu gibi konulardaki fikrimi size anlatmaya çalışacağım. Bunun belli bazı yerlerde katıldığım ve katılmadığım yerleri var. Bugün bu videoda bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Başında uyarayım, bu video bir kişi özelinde değil, belirli bir grup genelinde olacak buradaki sistemlerim ve yaklaşık 15 senelik bu camianın içerisinde olarak aldığım eğitimleri falan da düşündüğümde stajları, bugüne kadar harcadığımız işte emekleri, lisansları, uzmanlıkları vesaire, bu işin nasıl yapılabilir ya da yapılamaz olduğu ya da kimler tarafından yapılabilir ya da yapılamaz olduğunu şahsi görüşümü içeren bir yayın olacak. Şimdi ilk katılmadığım yerden başlıyorum. İlk katılmadığım yer hepimizin belirli bir konu hakkında bir fikri olabilir. Doğru mu? Yani benim hava tahminleri hakkında bir fikrim olabilir. Ne bileyim, bir arabanın nasıl tamir edileceğiyle alakalı bir fikrim olabilir. Bir sağlık üzerine bir tahminim olabilir. Sen eğer hastaysan, işte diyelim ki grip oldun, gribe neyin iyi geleceği üzerine bir tahminim ya da fikrim olabilir. Ya da psikoloji alanında, yani sana duygusal anlamda neyin iyi ya da kötü geleceği üzerine bir tahminim olabilir. Bu tahminin olması zaten tabii ki suç değil. Hepimizin bir tahmini var. Yani benim annemin de bir tahmini var. İşte babamın da bir tahmini var. Ya da işte komşularınızın da bir tahmini var. Bu tahmininiz olması zaten garip değil. Hepimizin zaten bu dünyayı anlamlandırma çabası buraya bir tahmin üretmemize sebep oluyor. Buna da sosyal inşacı model diyor bilimsel araştırmalar kısmı. O yüzden burayla alakalı zaten bir sorunumuz yok. Bizim sorunumuz bu bilgiyi, yani senin ürettiğin, inşa ettiğin bilgiyi doğruymuş gibi bir diğerlerine pazarladığın kısımda benim sınırlarıma geçiyor olduğun için burada benim sitemim başlıyor. Çünkü eğer sen bir şeye koç dersen, örnek veriyorum ilişki koçu, işte yaşam koçu, evlilik koçu vesaire dediğinde ya da bir danışman ünvanını kullandığında insanlar senin fikrini laleten bir fikir olarak dinleyemez. Çünkü artık orada ben bu işin koçuyum, bunun mesleğini yapıyorum, ben bu işi biliyorum diyorsan artık sen benim annem gibi, babam gibi ya da sokaktaki Ayşe Fatma teyze gibi bu konu üzerinde bir fikri olan bir insan gibi konuşamazsın artık. Yani ben burada yaklaşık işte 200'ün üzerinde video olmuş. Bu 200'ün üzerinde videoyu çekebilmek için, hazırlayabilmek için ben bunları biliyorum, bu konuyu biliyorum diyebilmek için yıllarımı zaten harcadım. Yani sen şimdi düşünsene, bir konu hakkında fikrin var ve bu fikri pazarlayacaksın ya da bunun doğru olduğunu ileri süreceksin ve diğer insanların yaşamlarını bir şekilde bunlarla etkileyeceksin. Yani bunun altında zaten çok büyük bir vebal olduğu için yine burada bir sistemim var. Şimdi düşünsenize, yani insanlar geliyor, örnek veriyorum, hadi diyelim ki ilk terapistleri de değilim, ikinci ya da üçüncü terapistleriyim ve bana fikir soruyorlar. Ve ben de hadi terapist değilim ya da bu konuda eğitimim yok, ilişki koçuyum ya da evlilik danışmanıyım, koçuyum, neyse, bir lisansım ya da bunun üzerinde bir uzmanlığım yok. Ve bana insanlar bir fikir soruyor. Yani biz daha önceden de birkaç terapiste gittik. Artık burası son durağımız. Sizden bir görüş istiyoruz. Bu görüş konusunda bu evliliği devam ettireceğiz ya da ettirmeyeceğiz gibi büyük bir vebal yüklüyorlar zaten. Yani terapistin evet burada bir ilişkiyi devam ettirin ya da ettirmeyin gibi bir karar, terapistin bir kararı olmayacak zaten.
Ama bu ilişkinin eğer uygun bir müdahale yapamazsan bu ilişkinin gerçekten bir çözüme ulaşabilecek mi? Ulaşamayacak mı? Yani belli bazı bir tekniği olduğunu düşün mesela. Ya o tekniği sen kullanamadığında, yani size ilişkiniz için herhangi bir şey cevap vermiyor dediğinde bu gerçekten bütün her şeyi biliyorsun ve bunları denedin, bütün teknikleri uyguladın ve gerçekten bu çift artık iyi gelecek, bu çifti bir arada tutabilecek, ilişkilerini düzenleyebilecek bir sistemin kalmadığını mı söylüyorsun? Bu çok iddialı. Yani bugüne kadar aldığım belki 100'ün üzerinde eğitim var. Yani lisansı ve yüksek lisansları vesaireyi geçiyorum. Yani onun üzerinde bu böyle birer ikişer saatlik seminerlerden de bahsetmiyorum. Yani böyle uzun, günlerce süren ve ben hala bir konu üzerinde yani evet artık sizin ilişkiniz olmuyor, bence artık başka bir yol bulun kısmı çok iddialı. Bunu söylenebilecek bir şey değil. Ve bu konuda eğer eğitimli olduğunu söylüyorsan ve böyle bir title yani ünvan kullanıyorsan koç gibi işte danışman vesaire gibi ya da terapist gibi, o zaman insanlara ben bunun eğitimini aldım, bu konuda deneyimliyim ve bana gelebilirsin, bana danışabilirsin, bana fikrimi sorabilirsin. Çünkü ben bunu biliyorum demek. Ben de şunu soruyorum, sistemim şurada devreye giriyor. Ya sen bu konuyu gerçekten biliyor musun? Yoksa sadece bu konuda deneyimli misin? Yani bilmem kim işte mesaj atıyor, işte ona mesaj atma, bunu işte birazcık süründür. İşte şöyle yap, 6 saat arama, 8 gün sonra işte şöyle bir mesajla şey yap, ona işte şunu yap, bunu yap. Ya bu gerçekten terapötik teknik dediğimiz şey bu mu? Yani bu gerçekten şey gibi değil. Yani ben yaptım, denedim, oldu. Evet güzel oldu, ilişkiye devam ettim ya da bir şekilde beni aramasını sağladım. O zaman büyücülere de gidin mesela. Değil mi? Yani işte böyle bir sihir yapıyor, onu kesinlikle kendine bağlamanın işte bilmem kaç yolu işte şu dua yok, kesinlikle sana geri döner. Abi şöyle düşünseniz o zaman. Ben bu duayı ettim bana geri dönsün diye. Sevgilisi de etti. Başka eski sevgilisi. Kime dönecek? İlk kime derse ona mı dönecek mesela? Ya da son kime derse ona mı dönecek? Yani bu da o kadar böyle bir bilgi kirliliği ve kullanma olayı var ki bu artık belli bir tahammülün üstüne çıkıyor. Yani belli bir tahammülün üstüne çıkıyor. Yıllardır bunun için zaten imza toplanıyor, işte toplantılar yapılıyor bakanlıklarda vesaire. Ve kimse ta ki böyle işte Feyza Altun bunu değinene kadar, yani böyle bir sorun var ve bu aldı başını gidiyor diyene kadar, lafı dinleyen birisi bunu gündeme getirene kadar burası bir gündem maddesi ya da böyle bir sorun olduğu açığa çıkmıyor. Ya bu çok yazık bir şey değil mi? Çünkü burası gerçekten insanların geleceklerini bağladığı ve sadece kendi geleceklerini de değil, unutmayın. Ailesinin geleceğini, yani eşinin geleceğini, çocuğunun geleceğini, mutluluğunu bağladığı, bu ilişkide kalmaya direndiği ya da kalmadığı belli bazı kararlar alıyor. Yani bu kararları almak gerçekten bu kadar kolay değil ve onların bu kararları alıyor ya da uyguluyor olmasına yardımcı olmak da maalesef bu kadar kolay değil. Şimdi katılmadığım başka bir nokta ise şu. Bir konu hakkında bir fikriniz olur. Anlatabildim mi? Yani bir şey görürsünüz, bir açık dersiniz ya bu böyle olunca bu şekilde bir sonuç veriyor. Bu harika bir şey. Bunu araştırabilirsiniz. Ya örnek veriyorum, erkekler daha fazla aldatıyor. Ve bunu görüyor olabilirsiniz. Ama bunu söyleyemezsiniz. Neden söyleyemezsiniz? Çünkü bu araştırılmış bir veri değil. Ben bunu biliyorum diyebilmem için, tamam, ve ben bunu, yani bunun sonucu böyle böyledir diyebilmem için benim bunu araştırıyor olabilmem lazım. Bu doğru bilgidir diyebilmem için. Yoksa insanlar benim doğru söylediğime bir şekilde inanacaklar ve ben sadece böyle gördüğüm ve tahmin ettiğim bir şeyi ya bence bu %60, %70 böyledir diyeceğim. Ve bununla alakalı diğer insanlar da bunu doğru kabul edip bana fikir danışmaya gelecek. Bu düpedüz yalan o zaman.
Yani şimdi mesela bir araştırma yapıyoruz işte. Diyoruz ki orada örnek veriyorum sevgililik süresince 8'den fazla ayrılık, barışmak tekrar yaşayan insanlar evlilik sürecinde de eğer bu evliliğe doğru giderse evlilik sürecinde de boşanma ihtimali bence yüksek. Ya bence yüksek ne demek? Bunun bir istatistik bir geçerliliği olmayacak mı? Bunun belli bir araştırması olmayacak mı? O zaman ya da benim bu yayınımı dinleyen, benim adımda işte terapist ya da işte psikolog ya da ne bileyim danışman, koç ünvanını gördüğünde ya bir dakika bu adam biliyor ve böyle bir şey söylüyor. Biz de eşimle zaten 6-7 kere sevgililiğimiz zamanında ayrılıp barışmıştık. Demek ki bizim ilişkimiz boşanmayla sonuçlanacak gibi bir yanılgıya düşmeyecekler mi? Eğer herhangi bir altyapısal bir araştırmaya dayanmıyorsa ve bu sadece senin ya da benim tahminime dayanıyorsa. Dediğim gibi burada yaptığınız tahminin dışarıdaki Ayşe Fatma teyzeden, annemden, babamdan vesaireden bir farkı olması gerekiyor. Söyleyeceğiniz cümlelerin, vereceğiniz tepkilerin, vereceğiniz tekniklerin, yöntemlerin, egzersizlerin neyle sonuçlanacağını yıllarca belki araştırması sürmüş olması gerekiyor. Buradaki en önemli sorunlardan bir tanesi de bu maalesef bu aile danışmanlığı dediğimiz o saçma sapan bir eğitim paketiyle alakalı. 450 saatlik işte bilmem nesi varmış da ya bunun uzaktan eğitim veriyorlar. Kimin verdiği belli değil, nereden verdiği belli değil. E-Devlet onaylı sertifika diye bir şey tutturulmuş gidiyor zaten. Yani internette ilişki yazıyorsunuz. İlişki koçu sertifikası nasıl alınır diye ilk Google'da başlık çıkabilir mi ya en çok aratılan şey? Yani ilişkisi hakkında merak ettiklerinden daha çok ilişki koçluğu nasıl yapılır üzerine bir aratılma var. Yani burada sizce de bir absürtlük yok mu? Yani bu ülkenin 1 milyon tane ilişki ya da evlilik koçuna ya da işte yaşam koçuna ihtiyacı yok. 10 bin kişi olsa yeter. Fazlasıyla yeter. Ama gerçekten bunu adabıyla yapan. O yüzden işin artık böyle suyu ve cılkı çıkmış durumda. Herhangi bilimsel bir temeli olmayan vesaire. Bu aile danışmanlığını neden istemiyorum ya da bu ilişki koçlarının falan vesaire. Ya çünkü burada bu eğitimi alabilmenin belli şartları var. Ne şartları var? Yani terapi eğitimini alabilmemin. Bana diyorlar ki ben bir eğitime başvurduğumda ya sen hekim misin? Örnek veriyorum doktor musun? Psikolog musun? Psikolojik danışman mısın? Ya işte bunun gibi 3-4 tane daha şey var. Ama bunların içerisinde örnek veriyorum bir muhasebecilik yok ya. Muhasebeci olan birisi bir terapi eğitimi alamaz. Bir çiftlere nasıl müdahale edileceğinin eğitimini alamaz. Yani bunlara eğitim vermek yasak zaten. Sen nasıl peki bu alanın lisans mezunu değilsen, yani bir psikolojik danışman değilsen, işte hekim değilsen, psikolog değilsen bu eğitimi mesela nasıl alabiliyorsun? Yani sosyoloji mezunu, ev ekonomisi mezunu vesaire, ya bu eğitimi zaten almaya kabul edilebilir değil. Lisansını yaparsın bu saydığım 3-4 tane alanda. Onun üzerine terapi eğitimini de alırsın. Onun üzerine süpervizyon alırsın. Onun üzerine o süpervizyon eşliğinde bir danışan görürsün. Onun üzerine belli bir deneyimin olur. Onun sonrasında dersin ki ya ben bu işi yapıyorum ama yani bunda bile söylediğiniz şeylerle bunları doğru olarak kabul etmeyin. Burası bir işte tavsiye ya da işte bir tedavi niteliğinde değildir. Böyle kıl kırk yararak anlatmaya çalışıyoruz. Bu 200 tane videonun içerisinde 15 yıllık deneyim ve aldığım böyle onlarca yüzlerce eğitimin ışığında. Ama başka birisi bir çıkıp yani ben işte ilişki koçuyum. Neden? Çünkü ben kendi ilişkimde yaptım, oldu. Başka birisine tavsiye verdim, onda da oldu. Abi süper o zaman. Yani hepimiz verelim. Hepimizin bununla alakalı bir fikri yok mu?
Ben 5-6 yaşındayken çıkan dişlerimi babam çekerdi. Beni diş doktoruna götürmezdi. Babam dişçi mi oldu o zaman? Çekti çünkü. Bak dişlerim de gayet düzgün, sağlıklı. Yapabiliyorsa hadi o zaman dişçi olsun. Ya da işte örnek veriyorum sarımsakla sirkeyi karıştır, öksürüğe iyi geliyor diyelim. Bilmiyorum yani geliyor mu, denemeyin sakın böyle bir şey de. İyi geliyor diyelim. Abi tut iyi geldi hakikaten. Doktor mu oldu? Yani sen atma 8 saat mesaj bilmem kime, sonra süründür onu, sonra sana geri gelsin ya da işte şu bilmem neyi oku, işte o tütsüleri yak, işte onu alüminyum folyoya koy, işte 8 metre yukarı fırlat, sonra işte sana bağlanacak. Ne oldu o zaman yani? İlişki koçu ya da şimdi yaşam koçu, evlilik koçu ya da danışmanı vesaire oldu. Yani bu işlerin bu kadar kolay olmuyor olması gerekiyor. O yüzden sistemin biraz da maalesef size. Yani bunu popüler olana göre sıralatmayın burada şeyi ararken. Çünkü o kadar çok maalesef popüler olmamış ama bu işin çok iyi yapanlar var ki bizim bu camianın içerisinde. Gerçekten çok saygı duyulan mesela hocalarımız var. Ama baktığınızda YouTube'da bir yayın yok vesairesi yok. Ama bunlarla alakalı yıllardır yaptığı çalışmalar var, araştırmalar var. Bununla alakalı çok ciddi deneyimleri var. Şimdi ne oldu? O kişi sadece bunlarla alakalı ağzı biraz laf yapmadığı ya da YouTube'a ya da Instagram'a birkaç tane video atmadığı için diğer yaşam koçlarının, evlilik ilişki koçlarının, danışmanlarının altına mı düşüyor mesela? Ya o yüzden lütfen bir çift terapisi alırken, evlilik terapisi alırken ya da bunlarla alakalı gerçekten birisine bir şey danışacakken şu popülerlik kısmından vazgeçin. Yani gerçekten birisini aradığınızda, bulduğunuzda ya bununla alakalı ne kadar deneyimi var? Bu konu üzerinde ne kadar deneyimi var? O yüzden bu konudaki deneyimi olanla eğitimi ve bilgisi olanları lütfen ayırın. Yani bütün aslında ince nokta burada. Yani ben bu konuda deneyimliyim. Örnek veriyorum 100 tane sevgilim oldu diyen birisiyle ya ben bu konuda bilgi sahibiyim, bunun arkasındaki araştırmaları biliyorum diyenler arasındaki gerçekten farkı bulun ve onlara danışın. Çünkü maalesef siz ya da biz bir şekilde prim verdiğimizde bu işin ucu bucağı kaçıyor ve biz de maalesef farkında olmadan orayı destekleyen, o iltihaplı alanı destekleyen bir destekçi kısmına doğru dönüyoruz. Son söz olarak şunu da söyleyeceğim, öyle kapatalım. Bir konuda fikir sahibi oluyor olmanız, tamam mı, sizi belli bir alanın uzmanı yapmaz. Ve bunun için belli bir title, yani bir şey kullanıyorsanız, bir ünvan kullanıyorsanız, yani ben şuyum dediğiniz bir ünvan kullanıyorsanız bunu yapamazsınız. Belli bir konuda fikriniz var diye. Bunun eğitimi olması gerekiyor. Tamam. Dediğim gibi yani ben diş çekebiliyorsam oğlumun dişini, bu benim diş hekimi yapmaz ya da birisinin sağlığına iyi gelen şeyi biliyor olmam, işte parolün benim ateşimi düşürüyor olduğunu biliyor olmam beni doktor yapmıyor. Başkasına bunu söylediğim için. Üçüncüsü, lütfen bu konuya siz de çanak tutmayın. Lütfen bir şeyi seçerken popüler olmasından ziyade bunun hakkındaki eğitimleri, bugüne kadarki araştırmaları, deneyimleri hangi alandaysa lütfen o alanın uzmanlarına yönelin. Çok yeni mezun arkadaşlar peki nasıl terapi yapacak? Mecburen yapacak yani bir şekilde. Onlar da ufaktan başlayacak ama bunlarla alakalı gerçekten en azından lisans eğitimini, yüksek lisans eğitimini ya da hatta gerekiyorsa doktorasını, bunlarla alakalı özel terapi eğitimlerini, örnek veriyorum şema terapisidir, duygu odaklı terapidir, işte Gottman çift yönelimli terapidir falan gibi buradaki terapi eğitimlerini aldığını ve bunlarla alakalı bu eğitimlerini tamamladığını, yani süpervizyon süreçlerini vesairesini tamamladığından emin olmanız gerekiyor. Yoksa işte böyle aile danışmanlığı eğitimdir falan vesaire 450 saatlik eğitim. Yani benim 450 saatten çok daha fazla eğitim alan danışanım var. Yani bunun olayın hastası, iş lisansı bununla alakalı değil. Örnek veriyorum bilgisayar mühendisi ama psikolojiye çok alakalı. Ya o gelip zaten bir şekilde sana danıştığında olay garip değil mi? Sen 450 saat online bir eğitim alacaksın. Buradan 600 kilometre ötede senin kameranın başında mısın değil misin? Nasıl bir eğitim veriliyor içeriğine? Eğitimi veren kim? Onun nasıl bir eğitimi var? Bu size de garip gelmiyor mu yani? O yüzden gerçekten bu eğitimi nereden almış, kimlerden almış, bu eğitimleri gerçekten alabilmiş mi? Bu sertifikalar yani sadece belli bir dediğim gibi alanla verilen uzmanlık eğitimleri mi? Yani psikologlara, işte hekimlere ya da psikolojik danışmanlara verilen eğitimler gibi mi? Yoksa herkese verilen, dağıtılan bir şekilde sertifika programda? Çünkü belli bir şekilde parayı verirsin, katılmana bile gerek yok. Sertifika yok, E-Devlet üzerinden onaylı, bilmem ne üniversitesi onaylı eğitim veriyoruz. Bu eğitimin geçerliliği ne? Anlatabiliyor muyum? Çünkü dediğim gibi belli bazı eğitimleri sadece belli bazı uzman grupları alabiliyor. O yüzden eğer güvenecekseniz sadece belli bazı uzmanlara güvenin ve bunun için popülerlikten ya da medyatik olmasından ziyade gerçekten bununla alakalı deneyiminin olup olmadığına bakın, size tavsiyem. Peki, sistem dolu bir video oldu ilk defa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ara sıra belki bu sistemlerimi yine böyle dile getiririm. Çünkü zaten yıllardır anlattığımız ama bir türlü duyuramadığımız bir sorundu. Umarım bu sorunun neden sorun olduğu kısmını şimdi bugün bu videoda belki birazcık size anlatabilmişimdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.